Evet, merhabalar, ben Yusuf ve bugün Roblox sizlere Billy eşyasının geri geldiğini duyurmak için bu videoyu çekiyorum ve şu anda çok hızlı bir şekilde çekiyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi Twitter'a bir girdim ve gördüğünüz gibi dört dakika önce Billy Roblox'a geri döndü diye bir kral bir şey paylaşmış ve o konuştuğu adam Billy'yi geri getirmiş. O Billy eşyasını yapan kişi geri getirmiş ve tekrardan yüklemiş. Burada bir link var, açıklamaya zaten vereceğim. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi şekilde gelmiş oluyor. Açıklaması falan aynı, yapan kişi aynı, adı aynı, her şey aynı ve bu kez eskiye göre bir tık farklı ama bence aynı sayılır. O yüzden hemen aldım ve kullanacağım. Böyle aldık ve sayfa yenileniyor. Evet ve eşyayı aldık diye bu şekilde görebiliyoruz ve herkes bunu aşırı bekliyordu. Görünüşe göre biraz değişmiş gibi, yani hafif kalınlaşmış buralar falan. Yani eski incelikte değil ama yani beklediğimizden iyi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü biz bayağı bir kalın bekliyorduk. Yani bayağı bir böyle bozulmuş bir halde gelmesini bekliyorduk ama yapan adam bu şekilde, yapan adam formunu koruyarak tekrardan yüklemeyi ve oyuna getirmeyi başardı. Gördüğünüz gibi banlanan Billy bu ve gerçek Billy bu taktım. Şimdi, şimdi bir oyuna girip bakalım. Ve şöyle tekrardan taktım ve düzeldi. Gördüğünüz gibi bir tık böyle göğüsten ve sırttan böyle biraz genişlemiş. Gördüğünüz gibi eskiden böyle değildi ve bence hala aynı incelikte, sadece çok az kalınmış ve çok az değişmiş ve bence hala kullanılabilir. Yani bunun gelmiş olması, bunu getirmiş olması gerçekten Roblox oyuncuları için efsane bir şey ve herkes gelmesini istiyordu ve sonunda artık herkes mutlu oldu ve şu anda izleyen sizler de açıklamadaki linkten alabileceksiniz ve umarım banlanmaz diyoruz. Eğer banlanırsa ya da başka bir olay, eğer başka olaylar olursa, yeni gelişmeler olursa mutlaka video atmaya çalışacağım. O zaman videomun burada sonuna gelin. Bu tarz videoların devamı için like atmayı ve yeni videolardan daha da haberdar olmak için abone olup benim channel'ı açmayı unutmayın. Yeni videolar görüşmek üzere. Bay bay.